Gürbüz'ün görüşlerini aldık. PPK ile ilgili birkaç önemli detay daha paylaşalım. Şimdi terminale de yansıdı. Özellikle salgının etkileri izlenerek araçların kullanılması sürdürülecek diyor Merkez Bankası. Dolayısıyla Covid-19 salgının etkisine göre de aslında politika araçları yeniden set edilecek, yeniden organize edilecek. Bir diğer önemli başlık tabii burada kredi kanalı işleyişi için tedbirler devam edecek demiş Merkez Bankası. Bugün de Başkan Uysal'ın vermek istediği mesaj aslında konuşmanın ortasında da sonunda da vurguladığı aynı nokta vardı. Piyasadaki fonlama kanallarının rahatlatılması. Hem reel sektör reskont kredileri tarafından gördü bunu Başkan Uysal, hem de öte yandan bankalara yeterince likidite vererek piyasadaki likiditenin rahatlatılması. Bu anlamda kredi verme iştahı bankaların çok önemli. Merkez Bankası da temel fonlayıcılardan biri olduğu için bu etkinliğimizi devam ettireceğiz demiş kredi kanallarının işleyişi için. Ve son olarak da verilere göre zayıflama Nisan ayında Mart'la kıyaslandığında tüm sektörlere ve genele yayıldı diyor Merkez Bankası. Dolayısıyla büyümede, reel sektörde yaşanan sıkıntılarda endişe düzeyi de artmış durumda. Tabii tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de Merkez Bankası'nın özellikle sunumunda da bu detaylara denk geldik diyelim ve hemen buradan gidelim. Bugün konuğumuz piyasa hattında Daikin CEO'su bizimle olacak dedik. Biraz konuşalım. Gerçekten bu dönemde iş yapış şekilleri nasıl değişiyor? Yatırım yılı değil bu yıl, biraz daha belki de bilançoyu yönetme, nakit akışını yönetme yılı olacak. Hepsinin detaylarını konuşacağız. Hasan Önder. Hasan Bey, hoş geldiniz yayına. Şimdi aslında Japonya menşeli bir şirketsiniz, çok uluslu bir şirketsiniz. Zannediyorum ki 2010-11 yılından beri de Türkiye'de varsınız. Elbette bu 2020'de yeni bir hikaye yazılıyor. Yani bu Covid-19'la beraber tüm şirketler tekrar belki de iş kurgusunu değiştirecekler. Stratejilerini yeniden belirlemek zorunda kalacaklar. O yüzden ben de biraz onu sorarak başlayayım. Nasıl karşılıyorsunuz şu son birkaç ayı? Hem merkez pazar için, yani Japonya'da sizin iş ortağınız Daikin nasıl karşıladı, hem de diğer pazarlarda ve Türkiye'de iş yapış şekliniz nasıl değişiyor?
Merhabalar Gizem Hanım. Tabii şimdi kolay cevaplanacak bir soru değil. Çünkü kimsenin masasında böyle bir kriz beklentisi yoktu. Her türlü kriz bekleniyordu. Seldir, afettir, depremdir, terör krizleridir. Fakat böyle pandemi gibi sınırların kapatılacağı, tedarik zincirinin komple etkileneceği, doğal olarak sağlık problemlerinden, sağlık salgından sonra küresel bir ekonomik krize dönüşeceğini hiç kimse ummuyordu. Yani doğal olarak masada ne Japonya'da vardı, ne Avrupa'da vardı, ne de bizim gündemimizde vardı. Şok bir krizdi. Şu an atlatmaya çalışıyoruz. Daha doğrusu sindirmeye çalışıyoruz. Pandeminin nasıl gideceğini, önümüzdeki süreçte nasıl şekil alacağını, ikinci bir salgın olup olmayacağını, ikinci bir veya V şeklinde mi, U şeklinde mi düzeltme veya W şeklinde mi düzeltme olacak. Şu an hepsi masada ama şu an kimse tam net olarak bilemiyor diyeyim ben kısaca.
Peki Hasan Bey, burada isterseniz biraz tüketimi konuşalım, iç tüketim tarafını. Tabii tüm dünyada bir resesyon beklentisi var. Yani IMF bile dünya büyüme beklentisini artı 3 büyümeden %3 daralmaya revize etti 2020 yılı için. Ve bu daralmada daha agresif daralma bekleyen ülkeler var. Örneğin Avrupa tabii ki bu Covid'i daha fazla hissetti. Asya'da ilk fazı gördük ama artık ilk onlar belki karşıladı. Özellikle Çin, ama şimdi daha yumuşak geçiyor deniliyor. Ne dersiniz? Hem küresel ortağınız hem de Türkiye'deki son dönemdeki rakamlara baktığınızda iç talebi ve size olan bu talebi satışlardaki düşüşü nasıl değerlendiriyorsunuz? Beklentiniz ne orada?
Normalde bizim Avrupa tarafı, Türkiye'de dahil yaptığımız bütçede yani Nisan-Haziran arası bir %55-60 gibi bir daralma bekliyoruz kendi sektörümüzle ilgili. Ondan sonraki 3 ayda bir %25-30 arası bir daralmayla geçireceğiz. Sonra 3. çeyrekten sonra daha normalize olmasını bekliyoruz. Hele son çeyrekte %100 aynı bütçe rakamlarıyla gitmeyi planlıyoruz. Tabii ki şu anki verilere göre konuşuyorum. Yarın salgının durumu değişirse, daha hızlı bir iyileşme olursa ona göre bütün veriler revize olacaktır.
Peki burada özellikle Daikin'in pazarlarına bakıldığında hem Türkiye'nin etkinliği hem de öte yandan Avrupa pazarı toplam satışların içerisinde, toplam büyüklük içerisinde ne kadar bir paya sahip? Biraz o rakamları aktarır mısınız bize Hasan Bey?
Yani normalde bizim iç pazar ve ihracat rakamlarını bölersek hemen hemen yarı yarıya. Yani 2 milyar ciromuz var, 2 milyar TL'nin üzerinde bir ciromuz var. Bunun %50'si ihracattan geliyor. Bunun da %85'in üzerinde Avrupa'ya ihracatımız var. Türkiye Cumhuriyetlere yine ihracatımız var. Bize bağlı bir bölge. Fakat Türkiye Cumhuriyetler de pandemiden o kadar yoğun etkilenmese de petrol krizi onları tetikledi. Şu an alım güçleri ciddi derecede düştü. Projeler ötelendi. Avrupa'da daha dengeli gidiyor. Yani post korona dediğimiz korona sonrası döneme hazırlıklar başladı. Yani sipariş iptallerini henüz görmedik büyük çaplı. Tekrar hızlı toparlanmasını bekliyorlar. Birinci toparlanmayı merkezi sistem ürünlerde değil de bireysel ürünlerde bekliyor Daikin tarafı. Yani tüketici ürünlerinde mühendislik ürünlerine göre daha hızlı bir toparlanma bekleniyor. O yüzden bireysel ürünlerin ihracatında ve üretiminde çok büyük bir aksama şu an gözükmüyor.
Gelelim tabii mevsimsellik etkisine. Elbette klima tarafında tabii kış ve yaz sezonları, bu mevsim geçişlerinde normalde talebin artmasını bekleriz. İkinci çeyrek için geçtiğimiz yılda ne kadarlık bir Türkiye'de satış yapmıştınız Hasan Bey ve bu çeyrekte yüzde kaçlık bir düşüş olacak sizce? Özellikle tabii Nisan, Mayıs, Haziran aylarındaki klima satışları da merak ediliyor. Sektör rakamları nasıl?
Şu an bizim ilk gördüğümüz rakamları en azından sizinle paylaşabilirim. Yani %27 gibi bir Nisan ayında ciddi bir daralma oldu. Yani bu devam ediyor şu an henüz. Çünkü showroomlar açık değil, bayiler açık değil, alışveriş merkezleri açık değil. Sadece elektronik ortamda satış yapılıyor. Elektronik ortamda da bütün kanal hazır değildi buna. Yani ne üreticiler, yani belli oranda satış vardı ama bu kadar yoğun talebin karşılanacağı bir ortam beklenmiyordu. İkincisi klima ve kombi gibi ısıtma soğutma sektörü biraz daha hizmet sektörü. Yani evinize birilerinin girmesi lazım. Şu an çok tercih edilmiyor. Çünkü alışverişte bile kapıda bazen teslim alıyoruz market alışverişlerine. Evinize girip 4-5 saat çalışacak biri şu an pek fazla istenmiyor. O yüzden biraz daha korona bu sürecin yavaşlaması lazım ki pazarın toparlayabilmesi için. Şu an %30'un üzerinde Nisan ayı satışları şu an daralmış gözüküyor.
İhracat pazarlarına bakıldığında Avrupa'da bölgesel bir analiz yapmak mümkün. Aslında sadece Avrupa değil, siz Kuzey Amerika'da da varsınız. En sert kayıp pazarlarda en sert düşüş hangilerinde bekleniyor? Ve Türkiye'de özellikle tabii üretimi de merak ediyorum. Yani Daikin'in Türkiye'de ürettiği parçalar var mı? Ya da buradan üretilip Avrupa'ya ya da diğer ülkelere ya da Orta Doğu'ya ihracat mümkün mü Daikin klima özelinde?
Ya bizim üretimin aslında büyük çoğunluğu Avrupa'ya gidiyor. Yani biz Türkiye'de yaptığımız klimaların büyük çoğunluğunu Avrupa'ya ihracat yapıyoruz. Tabii tedarik zincirindeki aksamalar, belli parçaların İtalya'dan gelememesi, yine Çin ve Japonya'daki belli aksaklıklar, tedarik zincirinin aksaması üretimi aksattı. Fakat ne kadar aksattı diye düşünüyorum. Yani bizim son 2-3 ayda biz %85 üretim bandında yine üretime devam ettik. Tabii sosyal mesafeler korundu. Fabrika 1-2 gün kapandı. Ona göre işte çalışanlar arasında 2 metre, 1,5 metre bir mesafeyle yeni bir hat düzenine geçildi. Bunlar belli aksamalar getirdi ama şu an %85 ile üretime devam ediyoruz. En fazla etki nerede görüldü derseniz Avrupa'da bizim için İtalya zaten pandeminin en yaygın olduğu yerdi. Hem depoların kapanması hem üretim tesislerinin kapanması sokağa çıkma yasaklarıyla birlikte ciddi bir sallantı yaptı. Çünkü İtalya'dan tedarik edilen parçalar diğer ülkelerde de kullanılıyordu. Onun etkisi oldu. Bir diğeri ilk başta tabii Çin etkisi vardı. Çin Aralık'ta olunca biz hemen yayılmaz diye öyle bekliyordum. En azından ben öyle bekliyordum. Yani bölgede daha sınırlı kuş gribi gibi kalır diye bekliyordum. Tabii çok hızlı yayıldı, beklenmedik şekilde yayıldı. Tedarik Çin netice itibariyle dünyanın üretim atölyesi. Yani herkesin muhakkak belli parçaları şu an Çin'de üretim yapıyor. O parçaların tedariğinde her ne kadar önden davransak da belli gecikmeler oldu. Özellikle ithalatta, komple ithalat yapılan ürünlerin üretimi Çin tarafında da aksaması tedariği komple etkiledi. Böyle bir durum var şu an.
Peki gelelim burada biraz isterseniz maliyetler tarafına. Şimdi bu dönemde birçok tabii kişi yarı zamanlı çalışıyor. Kısa çalışma ödeneğine şirketler başvurdu. Tam kapasite üretim yapılmadığı için zaten burada Merkez Bankası istatistiklerinde de kapasite kullanım oranlarının hızlı bir şekilde %70'lerin aşağısına doğru gerilediğini gördük. Daikin Türkiye özelinde nasıl şu an kapasiteleriniz? Yani yüzde kaç kapasiteyle çalışıyorsunuz? İstihdam ettiğiniz personel sayısı ne kadar düştü? Ve devletin teşviklerinden yararlanıyor musunuz? Kısa çalışma ödeneği gibi.
Ya biz şu an için faydalanmadık çünkü üretimi durdurmadık zaten. Yani biz üretime devam ettik. Bir 2-3 günlük aksamamız olmasına rağmen belli hijyenik tedbirleri alarak biz fabrikamızda üretime devam ettik. Bir de bölgesel olarak bizim tarafta üretim tesislerimizde çok fazla salgının bir etkisi olmadığı için durduracak bir sebep de bulamadık. Tabii muhakkak tedbirlerimize dikkat ediyoruz. Şu an işten çıkarma veya böyle herhangi bir başvuru da yapmadık biz. Yani normal şekilde devam ediyoruz. Bizim için KOBİ'ler önemliydi. Bize parça sağlayan tedarikçilerimiz asıl KOBİ'ler. Onlardaki herhangi bir problem bizi otomatik etkiler. Çünkü ürün gelmezse bizim üretim devam edemez. O yüzden biz bu desteklerin daha çok KOBİ'lere yönelik destekler olduğunu düşünüyoruz. Orada daha fazla fayda getirmesini, yani belli uluslararası ölçekteki firmaların KOBİ'lerin önünü açmasını istiyoruz hatta başvurmayarak. Benim kafamdan geçen en azından böyle.
Aslında Daikin olarak da yani bu çok uluslu ve büyük bir şirket olarak da KOBİ'lerin de herhalde bu pastadan pay almasına sağlamanız ve bütün bu iş modelleri içerisinde KOBİ'leri de dahil etmeniz oldukça önemli. Peki kurdaki yükselişe ilişkin ne dersiniz? Bilançolarda sıkıntı olacağı aşikar. Nakit akışını yönetmenin zor olduğu bir döneme giriyoruz. Programı da zaten öyle açtık. Yani işte Bakan Albayrak'tan tutun da Cumhurbaşkanı Erdoğan'a kadar, Merkez Bankası Başkanı Uysal'a kadar hükümette otorite, devlet otoritesi, ekonomide tüm karar vericiler reel sektörün nakit akış sıkıntısına sürekli vurguda bulunuyorlar. Buna dair bir risk yönetimi yaptınız mı? Şu an bilançosu nasıl? Daikin Türkiye'nin yükümlülükler tarafında, borçluluk tarafında bir problem var mı? Ya da kurun yükselişi döviz girdinizi, döviz borçlanmanız ve ithal kaleminizi zora sokar mı?
Tabii bizim daha önceki dönemde bu kısa vadeli faizlerin çok yükselmesi, bir 3-5 ay önceki dönemde biz bir sermaye artırımına girdik. Çünkü finansal giderleriniz yüksek olursa hem işletme sermayenizi çok kısıtlı kullanabiliyorsunuz. O yüzden biz çok ciddi bir sermaye artırımına gittik. Neredeyse ciromuzun yarısı kadar 950 milyon TL bir nakit enjeksiyon yapmıştık şirkete. O yüzden biz çok problem yaşamıyoruz yani nakit akış tarafında en azından. Fakat tedarik bizim bayilerimizde veya satış kanalımızda, dağıtım zincirimizde belli sıkıntılar olabilir diye şu an nakit akışı haftalık gözlemliyoruz. Çünkü netice itibariyle kanalımızı desteklememiz lazım. Bizimle birlikte şu ana kadar bize destek veren satış kanalına yönelik çalışmalar yapıyoruz. Yoksa şahsi olarak şirketin bilançosu şu an herhalde en güçlü şirketlerden biri diyebilirim.
Peki sürenin yavaş yavaş sonuna geldik Hasan Bey. Ben bir de şunu soracağım size. Şimdi geçtiğimiz günlerde açıkladınız. Güzel bir haber var. Yenilenebilir enerjiye daha fazla yatırım yapalım diyoruz. Şirketler daha çok kullansın diyoruz. Siz de Hendek fabrikanız değil mi yanılmıyorsam güneş enerji sistemi kurma kararınızı paylaştınız.
Evet.
Biraz detaylarını aktarır mısınız bize bu GES projesinin?
Tabii normalde bizim elektrik tüketiminin hemen hemen hepsini şu an başladık. Şubat ayında başladık. Bir kontrat yaptık GES'le ilgili. İnşallah önümüzdeki Haziran döneminde tuşa basacağız. Temmuz ayında da denemelerden sonra, Haziran ayından sonra yaklaşık 5.8 megawatt gibi bir üretim yapmayı planlıyoruz. Bu da hemen hemen tüm fabrikanın enerjisini yenilenebilir enerjiyle karşılamayı ümit ediyoruz. Bu süreçte de güzel bir yatırım oldu. Çünkü işlerin durgun olduğu zaman da şu an o tarafa daha ciddi konsantre olabiliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum samimi açıklamalarınız için. Daikin CEO'su Hasan Önder'in görüşlerini aldık. Bu arada